Ee, bu herkese merhaba arkadaşlar. Kanalım açıklamasını okuduysanız neden Roblox videoları çektiğimizi öğrenirsiniz. Açıklamasını ben size okuyayım eğer açıklamayı okumayı bilmiyorsunuz. Kuzenim benim olduğum bu fotoğrafta yani. Biliyorsunuz ki kuzenim, kuzenim kırmızı saçlı olan arkadaşlar, yani sakın yanlış anlamayın. Bu arada bu hesap yani fake hesabım bu. Gerçek hesabımı zaten şuradan görürsünüz. Cute'lu hesabım gerçek. Neyse hemen çabucak bir tane karakter yapalım arkadaşlar. Sadece fazla uzatmak istemiyorum çünkü. Ya bu arada o, e, çoğu videosunu İrem çekti gerçekten video. E, merak edenler varsa diye İrem çekti. E, yalnız şey, neyse hiç umurumda değil. Umursamayacağım abi. Görmezden geleceksin kardeşim. Ha, bu arada kesinlikle karakterim böyle çıplak olmayacak. E, body'den. Ha doğru ya. Doğru değil mi? Bra. İlla ki iki dakika bisikletten. Beleşlerim kısmına. Doğru. Şuradan alacağım. Get item yaptık. Gördüğünüz şu an bana geldi. Ee, şimdi geçici karakterim geldi. Harika. Geçici olduğu için harika demeyeyim ben. Çünkü o geçiciler kötü. Kötü göçücü bir hayat bekler beni karşıma. Kötülük geçici. Ama sevgi de geçici. Şarkı şarkı şarkı. Yani bu arada gacha karakterime baktıktan sonra yani birazcık sesimin iğrenç olduğunu, tiksinç olduğunu anlayabilirsiniz. Bu arada şarjım bitene kadar videoyu çekeceğim, sonra kapatacağız zaten umarım. Ee, yani zaten bilmiyorum fazla yani. Ben bu, aha ben burada Piggy'yi daha önce de oynamışım yani. Müthiş. Bu adam neden oradan panik atak gibi atladı? Elindeki ne kardeş? Silahı var sanırım, Traitor modu arkadaşlar. Traitor'da biliyorsunuz ki insanlar silahlı almayı aşırı seviyor. Çünkü Traitor modunda herhangi bir masumu sıktığın zaman da şey oluyorsunuz arkadaşlar. Öyle ölmüyorsunuz, biliyorsunuz. Allah'ın belası olsun. Arkadaşlar, ee, bu arada mouse piki ve gerizekalı kız açmıyor mouse. Git ve öl kardeşim, tamam bak ben açacağım. Neden hiçbirinizin beni dinlemesi yok kardeş? Kardeş ananıza bacınıza karınıza götünüze falan. Ama mal, mal oyuncu şimdi mi açıyor? Hepinizi öldüreceğim, doyası yok. Aynen ben bu taraftan da alırım ama bu taraftan da. Ne var ki bunda, sen benim sinirimi dur. Ben o o kapıyı, lanet olsun kapıyı açacaktım. Yok öyle yağma şimdi. Gerizekalı.
Arkadaşlık yapıyoruz. Arkadaşlar ya ben sinir oluyorum böyle insanlar. Kapıyı şimdi açmıyorlar. Adamlar öldüğünde kaçıyorlar. Videoyu yanına gelmesin küfür. Sinirden küfür ettim, Allah kahretmesin. Neden? Sesini biraz kısayım. Benim karnım. Severim de yani neyse. Yani Zaten bunu yayınlarım, sonra internette geri takarım. Evet hadi bakalım arkadaşlar. Sonra facecam yapamıyorum. Bir ara yaparım da. Bugünlerde de olmaz. Korona varken bu tarz şeyler yapmak o kadar zor ki yani. Ben şu anda bunu çekerken fark ettiğim acıyı sadece benim bu halimi bilenler anlar. Benim o kadar. Var. Kanalları da öyle. Abi G G pislik burger.
Aha o adam maaşı. Ben de o kızdan Çünkü ben de Bunu seçtim arkadaşlar. Evet, mister P arkadaşlar bu gördüğünüz gibi. Biraz daha sonrasında diyor ki evet mesela okul yakındadır. İşte baştan beni kurtarmanızı şu arkadaşlar. Şu George arkadaşlar bu bir. Ben çok iyi biliyorum arkadaşlar. Küfür ettim arkadaşlar. Artı on iki koyacağım. Artı on yaş koyacağım. Neyse ki ben sevmiyorum kardeşim ben bu tarz şeyleri yani. Arkadaşım ki. Hayır. Var o. Allah kahretsin zaten diğer videolar engeller ve diğerleri Şengaça tarzında yapılmış videolar. Ben iyi turuncudayım. Turuncuyu açın lütfen. Ben turuncu da çok istiyorum. Başladık ya yine. İlk amaç burayı ezbere biliyorum arkadaşlar. Sadece bu eğlenmesi yani. En sıkıntısı burayı ezbere bilmem. Bir günün benim gelip öldürme imkanının artması. En büyük sıkıntılardan birisi. Bu gerizekalı kız onu aldıysa öldüreceğim onu çünkü o bizim daha sonra ihtiyacımızı görecek. Şimdilik envanterimi buna harcamaması sonra Minecraft göndermesi. <laughs> Minecraft'ı çok seviyorum da. Yani bu arada Dream Team var. Yani daha yeni izlemeye başladım Dream'i. Bir fandom ve aşığım fandoma yani. O kadar güzel videoları var ki Minecraft'ta. Çok seversin yani kanalı. Ben daha örneğin onun sadece iki videosunu izledim ve kanalı bildiğin hipnotize öldüm ben. Tek bir takip ediyor eşyalar çalmak için. Ya boş ya kardeşim. Tüm emekleri boşuna gidiyor kızım. Yani herhangi bir şey.
Al. Okey, kaçıyorum. Yani kaçış hakkımız az kaldı şu anda. Orada, oradan bir Piggy geliyor. Buradan da bir Piggy geliyor. Sinirim bozuk. İki taraftan geliyordu Piggy. Ne yapacaktık ya? Ben hemen geleceğim. Arkadaşlar Piggy'den Arkadaşlar Piggy'den çıktım, çok sinirime gitti yani. Çok gıcık bir şey yani, düşünsene yani. Bu arada Gacha Kuzenler kanalına abone olmayı. Bir dakika, teyze de kanal olsaydı. Teyze! Neyse. Neyse neyse. Come on come on. Easy easy. Babon babon. Ben Pon'dan tablet mi desin? Ama tablette oynamıyorum ki ben. Hadi hadi hadi. Pon'dan oynuyorum ben. Tabletten ya. Ta tablet tablet alıyor zaten. Tablet İngilizceden çalınmış bir tablettir ve tablet de çok önemlidir. Şu anda tablet ama oynayayım. Evet. Çok büyük bir beyne sahip. Arkadaşlar bu arada ben bu oyunu birazcık oynadım. Maalesef. Oh olsun, ben bunu birazcık oynamışım. Bu arada ben sürekli telefonda oynamıyorum. Yani bir tane bilgisayarım da var. Bilgisayarın oynamamı isterseniz kanala abone olup like atarsınız. Bu kadar easy yani gelişim. Bu arada ben O S B'den video çekmeye başlayacağım. O S B ne dersiniz? Bilgisayardan video çekme programı gibi bir şey. Yani. What? Bak şöyle. Yani bu arada arkadaşlar scam, scammer olur videosu da çekiyorum çünkü kolay yani. Ve kolay videoları çekmeyi seviyorum yani. Ama bu da ben he. Çok yani bakın neşeyle insanlara selam veriyor. Hadi onun bir katil olsaydık keşke ya. Sırada süremiz dolduktan sonra oluyoruz katil ve yazı yazan katil oluyor çünkü. Öyle bir şey. Ha.
No, no, don't touch me there, is what I told my uncle, but he didn't seem to care. It's my secret little spot, and I don't wanna share. No, no, don't touch me there. So tell that creepy guy who always hangs around your school that all they need to know. No, no, don't.
Touch me.
Yapacağım.
No, no, don't touch me there, is what I told my uncle, but he didn't seem to care. It's my secret little spot, and I don't wanna share. No, no, don't touch me there. So tell that creepy guy always hangs around your school that all they need to know is this one simple rule. It's no, no, don't touch me there. Your gross old hands on my no-no square. No, no, don't touch me there, is what I told my uncle, but he didn't seem to care. It's my secret little spot, and I don't wanna share. No, no, don't touch me there. So tell that creepy guy always hangs around your school that all they need to know is this one simple rule. It's no, no, don't touch me there. Your gross old hands on my no-no square. No, no.
Üf, arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar şimdi size karakterlerimi göstereceğim kaç A F K. Evet, bu arada oyunum var, bilmiyorum yani. Ya bu arada ses, sesim oldu bir videoda yapacağım hatta. Onda hiç montaj yapmayı düşünüyorum. Evet, gördüğünüz gibi biraz ile benim sarılma versiyonum. Bu fotoğrafı nasıl yaptığımı size hemen gösteriyorum. Siz de yapabilirsiniz isterseniz. Karakterlerimi çalmayın yani. Ben karakter çalanlardan nefret ediyorum. Örneğin Gacha Life'ı izliyordum, tamam mı? Sonra karakterimi çalan birisi gördüm yani. Ben asla karakter çalmıyorum. Bazen ama çalmıştım. Olur umarım. Sadece bir tane çalmıştım, o kadar. Ya o da zaten bendim. Yani bir tane arkadaşım var arkadaşlar, tamam mı? Bir tane karakter yapmıştım. Sonra bana karakterin fotoğrafını istedim ondan. Yani yaptım işte, çalmak sayılmıyor zaten. Gördük arkadaşlar. Bu fotoğrafı böyle yaptım. Daha sonra Samsung olanlar için ana menüye gitme ve kapatma düğmesine basılı tutup böyle fotoğrafını çekebilirsiniz. Ee, bu arada telefon numaramı vermiyorum <laughs> size asla. Bu arada doğum günüm yaklaşıyor. Manzara harika arkadaşlar. Size özelliklerini göstermeyeceğim. Hayır, Duygu'ya bir şey soracağım. Kanaka yazayım. Biz Kanaka çünkü birbirimize. Kanaka bana yazdım arkadaşlar. He. Evet, bu video bu kadardı. Şimdi son yapmak istiyorum. <laughs> Intro yapacağım. Kesinlikle intro yapacağım. Çünkü böyle videolara ani başlayınca ben bir sevmiyorum yani. Intromun bu ara olacağı videoda bu olacak. Çünkü ben bunu çok seviyorum. Arkadaşlar şöyle olacak intro umarım yani. Karakterim karakterim bu arada arkadaşlar göz bit bitmiş ya.
Şu tatlı. Bu adım neden benim Yasemin? Ha doğru arkadaşlar, ben bu arada ben R P yapıyordum. Neyse değiştireyim ben şimdi. Ya, ya gelsin, özür dilerim. O zaman YouTube kanalım yoktu ben yani. Adını çok seviyordum. Kaç yazamadım, what the f... Hatırladım. Azer Ten yazayım bari. Çok özür dilerim Yasemin. Bu videoyu gerçekten özür dilerim diliyorum çünkü. Ben gacha tuberim <laughs> artık. Hep legendary karlar var. Dört kişilik lazım kanka. Şimdi tam da sanırım şey olacak. Yani düşüneceğim. Böyle şarkıyı ben daha yapmadım. Yani şarkıyı siz düşünün artık. Bu videonun yorumları dört kişilik yok. beş ya da iki. Şu yan kankamla <laughs> kaldı. Şöyle olacak arkadaşlar. Burada şurada hatta aslında hmm, şurada İran suyla ben çıkacağım arkadaşlar, tamam mı? Şimdi de dans edeceğiz. Öyle olacak sanırım intro. Hmm. Üç var ama legendary. Hmm, üzgün ama bir tane. <laughs> Özür dilerim. Yazayım. Ee, arkadaşlar introm sanırım şöyle olacak yani. Şunu göstereceğim de. İran suyla ben böyle karşılıklı duracağım sanırım. Öyle yapmayı düşünüyorum. Sonra oradan Bora çıkıp ikimiz de legendary olmasaydı verirdim. Peki para, peki paran varsa alır mısın? Ya da kasıp. İran <laughs> pazarlık yapıyorum. Ay, İran demiş bak kankam değil küçük. Bir de duydum aga yapma diyeceğim birazdan.
Muhammed seni öldürüyorum. Öldün sen.
Ay spoiler, hayır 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 hayır. Kanka.
Oğlum bu adam niye salmıyor beni? Baş başa kaldığımız için değil mi? Doğru. Şöyle atıyorum kardeşim seni. Ya nasıl fake yedin?
Arkadaşlar evet.
Evet arkadaşlar, şöyle olacak intromda. İrem, ben böyle yapacağım. İrem böyle yapacak. Sonra Bora'ya ortadan çıkar. Sonra Bora ortadan çıkacak. Biz ikimiz de kucağımıza alıp şuralarda do şurada dolaştıracak. Öyle arkadaşlar yani. Kaçan yazsınız belki göndermem bir kanal, artık videoyu kapatıyorum. Bay bay.